Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball yirmi beş PlayStation koluyla nasıl plase vurulur, nasıl sert şut, sert pas, sert orta atılır, nasıl aşırtma atılır, nasıl çalım atılır onu öğreteceğim. İlk olarak burada mesela pas verelim. İlk sert şut göstereyim arkadaşlar. Dudak uçuklatan şut. R bir ile kareye aynı anda basacağız. Böyle bir sert atıyor. Bir de biraz bekleme süresi de var tabi. O yanı biraz kötü. Biraz bekliyor, sonra sert vuruyor. Bir tane daha göstereyim. R bir kare arkadaşlar, yine dediğim gibi. Böyle bir sert şut atıyor. Zaten kare şut atmak, yani R bir ile orta da açabiliyorsun, sert bir orta. Sert bir pas atabilirsin, sert bir şut da çekebilirsin. Bak şimdi bir sert pas, sert pas atacağım. Biraz bekliyor yine. Daha düz, daha sert veriyor. Şimdi e, sert orta, dudak uçuklatan orta. Böyle. Şimdi plase, ayak içi, onu öğreteceğim. İlk olarak Messi'ye verelim. Şöyle arkadaşlar, R iki kare. Gördüğünüz gibi ayak içi atıyor, falso atıyor. R iki kare. Biraz kötü vurdum ama R iki kare yani. Her yerde olmuyor. Yani kenar köşelerden vurmak daha iyi plaseyi. Ve ayağa göre. Soldan, soldan vuracaksanız sağ ayaklı biriyle vursanız daha iyi olur. Şimdi çalım atma şeyini öğreteceğim. Messi'ye verelim yine. Şimdi sağ analogla böyle hareketler yapıyoruz. Mesela sağ analogu böyle çeviriyoruz. Onunla böyle hareketler yapıyor. Eğer sağ analoğa iki kere basarsak topu böyle üstüne atıyor. Bir daha göstereyim. Ya da normal sağa sola yaparsak, sağ analoğu böyle sağa sola kıvratırsak. Ya da ikisini birlikte yapınca daha iyi oluyor. Hem sol hem sağ analogla böyle şey yapınca, döndürünce daha iyi oluyor. Şimdi aşırtma şutu öğreteceğim arkadaşlar. Ee, mesela buradan vurayım. Bakın topun altına giriyor. L bir, L bir kare. Bir daha göstereyim. L bir kare. Topun altına giriyor. Panenka, aşırtma. L bir kare. Şimdi onun bir de şeyi de var. L bir üçgen. Yani şey, havadan ara pas atıyor. Şöyle. Hem ara pas atıyor hem havadan. Ben bunu çok kullanıyorum. Çok işe yarıyor. Bir daha yapayım. L bir üçgen. Ee, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.